Bir secde ayetini 3 veya 5 defa okuduğumda kaç secde yapmam gerekir? Meal veya tefsirlerden secde ayeti okuduğumda secde yapmam gerekir mi?
Kur'an-ı Azimüşşan'da 14 yerde secde ayeti vardır. Bu ayetleri bir kimse okursa veya duyarsa okuyana da duyana da tilavet secdesi yapmak vacip olur. Kur'an-ı Kerimlerimizin kenarlarında bunlar bellidirler. Bir mecliste aynı secde ayetini birden fazla okuyan, dinleyen veya işiten kişi bir tilavet secdesi yapacaktır. Ama aynı secde ayetini bir şu odada okudu, bir de diğer odada okudu ise, bir arabadayken okudu, bir de evde gelindi okuduysa, bir şu dükkanda okudu, bir de yandaki dükkanda okuduysa o zaman iki secde yapması vaciptir. Ama aynı oda içerisinde bir ayeti 10 defa da okusa bir secde gerekir. Ama 14 tane secde ayetini ayrı ayrı okursa tabii ki ayrı ayrı yapması gerekecek. Ama aynı secde ayetini bir şu odada okudu, bir de diğer odada okuduysa o zaman iki secde yapması vaciptir. Kişi meal, tefsir, makale ve benzeri yerlerden de secde ayetlerini okur veya okuyanı dinlerse tilavet secdesi yapması vacip olur. Ayrıca secde ayeti olduğunu anlamayan mesul değildir. Yani anlamıyor, bilmiyor, secde ayeti mi değildir, ayırt edemiyor ise o kimse mesul değildir. Ama okuyanın uyarıda bulunması uygun olur. Uyarılırsa tilavet secdesi uyarana da gerekir. Allah'a emanet olunuz.